Herkese selam. Ben Emre. Bu sahne çok tanıdık geliyor, değil mi? Birçoğunuzun da bildiği üzere bu sekans ilk John Wick filminden. Bugün doya doya John Wick konuşacağımızı düşünüyorsanız bunun sözünü başka bir video için vermem lazım. Çünkü bugün John Wick gibi neredeyse tüm filmlerin aksiyon içeren sahnelerinde yer alan koreografi tekniğine, yani gun fu meselesi üzerine konuşacağız. Sinemanın varoluşundan itibaren dövüş içeren birçok film izlemişizdir. Aynı zamanda silah kullanılan bazı filmlerin sahneleri de ister istemez halen aklımızdadır. Belki bazılarınız zamanında merak etmiş olabilir. Yahu şu silah ile dövüşün kesiştiği nokta tam olarak nerede ve hangi zamanda? Aslında gun fu net bir çıkış tarihine sahip değil. Çünkü bu teknik sadece sinema sektörüyle sınırlı değil. Aynı zamanda oyun sektörüne de sıçrayan Gun Fu'nun tam olarak hangi yapımla oluştuğu her ne kadar bilinmese de sinema dünyasında gun fu kelimesi bir kez ağızlardan çıkınca her yönetmen, her senarist ve her oyuncunun aklına gelen tek bir isim vardır: John Woo. John Woo'nun direktörlüğünü üstlendiği yapım A Better Tomorrow bin dokuz yüz seksen altı yılında Hong Kong'da vizyona girerek filmlerdeki aksiyon sahnelerini baştan aşağı değiştirecek ilk adımı atmış oldu. Daha önce kimsenin görmediği silahlı yakın plan dövüş sahneleri bir de ikinci film eklenince bırakın Asya'ya, ta Hollywood'un kulağına kadar gitti. Peki Hollywood bu haberi alıp yerine mi oturdu? Yok daha neler arkadaşlar, olur mu öyle şey? Gun Fu tekniğinin ilk kez Hollywood dünyasındaki yansımasını gördüğümüz Lethal Weapon bin dokuz yüz seksen yedide çıktı ve özellikle dönemine göre kritiklerden de pozitif eleştiriler aldı. O dönemin Gun Fu'sundan etkilenen bir film olup olmadığı da halen tartışma konusu. Tabi gitgide Asya sinemasının da bu olaya merakı artınca John Woo yeniden aksiyon alarak Gun Fu'nun kırılma noktasını oluşturan yapıtı, affedersiniz arkadaşlar yapıt dedim, şaheseri yani The Killer'ı tamamladı ve film bin dokuz yüz seksen dokuzda vizyona girdi. Millet, bu film Gun Fu'nun pike noktasıydı. John Woo bu film için artık her ne yaptıysa üç yıl sonra çıkardığı Hard Boiled'ın Gun Fu'yu daha yukarı taşıyacak bir film olması beklenirken Hard Boiled sadece The Killer'ın bir varyasyonu olarak kaldı. Hangisinin daha iyi olduğuna dair tartışmalar halen ortalıkta dönmekte ya. İnanır mısınız? Tam bu noktada John Woo'dan etkilenen Asya sineması iyisiyle kötüsüyle Gun Fu'nun alternatiflerini üretmeye çalıştılar. Bu çabaların birçoğu sonuç vermese de sadece birkaç sayılı insan Gun Fu'ya kendi yorumunu kattı ve adeta kendi janrasını oluşturdu. Peki sizlere soruyorum. Bu sayılı insanlardan birisi de kimdi? Hadi hadi kolay bir şey ya. Yapabilirsiniz bence. Tahmin edenler için evet, Jackie Chan. Zaten John Woo Gun Fu'yu sinema dünyasına tanıtmadan önce Drunken Master ve Wheels on Meals gibi yapımlarıyla ünlenen Jackie Chan bir de Gun Fu'yu filmlerinde kullanmaya başlayınca kendisi o kadar ünlendi ki biraz zorlasanız Erdal Bakkal'ın dahi tanıdığı bir isim haline geldi. Bu arada Jackie Chan hakkında başka bir video yapmayı da planlıyorum. Takipte kalın.
Gun Fu'dan etkilenen Hollywood bu tekniği her ne kadar filmlerinde kullansa da aksiyon dalında başta Çin olmak üzere Asya sinemasına yetişemediği için yapabildiği en iyi şeyi yaptı. Madem yapamıyoruz o zaman yapabileni satın alırız dedi ve dünyadaki en efsanevi serinin akıllardan silinmeyecek sahneleri için John Woo'nun ilk filmini çıkardığı, yani Gun Fu'nun doğduğu yerden Hong Kong'dan Yuen Woo Ping'i dövüş koreografilerini kurgulaması için bu efsanevi projeye ortak etti. Peki neydi bu proje? Bundan önce Gun Fu'nun tam olarak ne demek olduğuna gelin bir göz atalım. Bazılarınız diyordur tamam işte anlattığın gibi silahlı dövüş değil mi? Maalesef o kadar da kolay bir şekilde kestirip atamıyoruz. Çünkü bir sahnenin Gun Fu içerebilmesi için birden fazla etkene sahip olması gerekiyor. Öbür türlü daha Gun Fu var olmadan önce dahi bu filmin bu sahnesinde de Gun Fu var diyebilirdik. Gun Fu yakın plandaki iki kişinin efektif bir şekilde elindeki el silahı, bıçak veya herhangi bir kesici aletin türevlerini bulundurup dövüş sırasında düşmanını yaralaması veya öldürmesi için kullandığı tekniktir. Bu arada bazı insanlar Gun Fu'nun silahlı kung fu olduğunu söylese de John Woo'dan böyle resmi bir açıklama yok. Ayrıca videonun başından beri her ne kadar sizlere Gun Fu desem de şunu da eklemem lazım. Böyle bir genelleme yapmak da kısmen yanlış olsa dahi Amerikalılar bu tekniğe Gun Fu, Asyalılar ise gun kata demekte. Nedeni bilinmez. Olayın da tam anlamıyla ne olduğunu öğrendiğimize göre Hollywood'un Yuen Woo Ping'i görevlendirdiği o büyük projeye, herkesin delireceği o projeye gelelim. Az önce dünyadaki en iyi serilerden birisi dememle de bazılarınızın anlayacağı üzere Yuen Woo Ping, Matrix serisinin dövüş koreografilerini tasarladı. <laughs> Bu olaydan sonra Hollywood'un bu tekniğe yatırım yapıp yapmama arasında kaldığı minik ikilemler de anında yok oldu. Ve Gun Fu o saatten sonra neredeyse her aksiyon filminde boy göstermeye başladı. Her ne kadar senaryosu ve sinematografisi süper olsa da Matrix'i Matrix yapan en önemli noktalardan bir tanesinin de silahlı dövüş sahneleri, yani artık bildiğimiz adıyla Gun Fu sahneleri olduğuna hemfikirizdir. Tabi bu noktada seyirciler de ikiye bölünmüş durumda. Belirli bir kesim sizlere belirttiğim gibi Gun Fu'nun Hollywood'da boy gösteren ilk örneğinin Matrix olduğunu inanmakta, bunun aksini savunanlar da Matrix'in sadece Gun Fu'yu taklit etme çabasından ibaret olduğunu, asıl Gun Fu'nun Hollywood'da ortaya çıkışının iki bin iki yapım Equilibrium ile olduğuna inanmakta. İsterseniz iki filmi de baştan izleyin. Seçim sizin. Tabi bu noktadan itibaren dünyadaki tüm aksiyon sahnelerini avucunda tutan Gun Fu'nun Asya'da Oldboy, Amerika'da ise The Raid gibi kaliteli örneklerini görmeye başlar olduk. Videonun başında bahsettiğim sahneye dönelim isterseniz. John Wick her ne kadar iyi veya kötü olsa da neredeyse herkesin ortak paydada toplandığı tek ve en önemli nokta şu ki John Woo olmadan John Wick olamazdı.